Masa dışı infaz, kırmızı masaya geçti 11, kırmızı masaya geçti 12, kırmızı masaya geçti 13. 5 saniye sonra kırmızı masada olmayanları vur koruma. 5, 4, 3, 2, hard komutları açtım. Evet, şu AFK'ları temizle hemen. Beyler hard 11, hard 12, hard 13. Ya, Gül kardeşim hoş geldin. Arkadaşlar adminlik yarışı devam ediyor şu anda. Beyler şimdi bulunduğunuz masa kırmızı masa, karşı masa siyah masa. Masa oyunu oynuyoruz komutlarım. Ay ben senin babaannenin kepçe kulağını sırayım mi? Dur işte. <laughs> Adam ne diyor ya? Tamam geç geç. Kırmızı masa dışı infaz beyler. Kırmızı masa dışı infaz. Geç kırmızı masaya geç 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 geç. Şöyle bir şekilde tamam şunları vur. Tamam. Beyler hard tondasın. Hard tondasın. Komutları iyi dinleyin arkadaşlar. Komutları iyi dinleyin. Beyler bulunduğunuz masa kırmızı masa, karşı masa siyah masa. Masa oyunu oynuyoruz. Komutlarım karşı masaya geç 1 geç geç 3 geçme 1 geçme 2 geçme 3 geçer gibi yap geçme 1 geçme 2 geçme 3. Oyun oynuyoruz, komutlarım geçerli. Tedomoz infaz boz. Hard boz. Karşı masaya geç 1. Karşı masaya geç 2. Karşı masaya geç 3. Oha oha oha. Beyler elektrik kesenin babaannesine sövün. Babaannesine sövün. <laughs> Ramazan Ramazan sevap kazanırsınız. <laughs> Tamam tamam bekle bekle. Devam ediyoruz. Karşı masaya geç 1, karşı masaya geç 2, karşı masaya geç 3. Kardeşim geç kalıyorsun. Tamam. Devam ediyoruz. Siyah masaya geç 1, siyah masaya geç 2, siyah masaya geç 3. Oh, güzel güzel. Karşı masaya geçme 1, geçme 2, geçme 3. Evet. Karşı masaya geç 1, karşı masaya geç 2, karşı masaya geç 3. Bir kişi daha öldü. Koruma, bundan sonra bana yapanları vur, tamam mı? Ben geçtikten sonra bittiğinde bana yapanları vur. Karşı masaya geç 1, karşı masaya geç 2, karşı masaya geç 3. Karşı masaya geç 1, karşı masaya geç 2, karşı masaya geç 3. Tamam beyler arkayı boz, her şey boz, arka duvara geç don. Arka duvarda şimpazım var. Arka duvara geç don. Bu kapı niye açılmıyor lan? Koruma şurayı bir açayım. Ha, açılmıyormuş. Neyse içeriden geçelim şöyle. Hardton 1, hardton 2, hardton 3. Arkadaşlar şimdi gömdüm. Silah vereceğim, ateş etmek infaz. Tabur oynuyoruz arkadaşlar. Tabur oynuyoruz. Ateş eden infaz. Dizi tabur 1. Dizi tabur 1. Athena tabur 2.
<laughs> Yarra yedik.
Batris tabur 3. Kelebek tabur 4. Tabur 4 vur dedim bir kere vuruyor. Tabur vur dedim merkez vuruyor beyler. Geç kalan haber gibi bakan salak gibi bakan ölür. Oyun oynuyoruz, komutlarım geçerli bak. Dizi tabur 1, Athena 2, Battrims 3, Kelebek 4. Oyun oynuyoruz, komutlarım geçerli. T-Domboz tabur 1 vur. Tabur 2 vur. Tabur vursan oğlum. T-Domboz infaz bozma, tabur 1 vur. Tabur 2 vurma. Tabur 1 sık. Tabur 1 vur. T-Domboz infaz boz, tabur 1 vur. Tabur 2 vur. Tabur 3 vurma. Tabur 4 vur. 3 vur. Evet 4 vur diyorum. Kelebek uyuma. Tabur 1 vur. Tabur 2 vur. Tabur 3 vurma. Tabur 4 sık. Tabur sık. Tabur vurma. Tabur 1 sık. Tabur 2 vur. Tabur 3 vurma. Tabur 2 niye vurmuyorsun? Athena geç kalma bir daha. 4 vur. 3 vur. 4 vur diye komut var mı?
<laughs> Tabur 1 vur. Tabur 2 vur. 4 vur dedim, vurmadın. Ama bak uyuma dedim, uyardım, affettim. Ama bak bir daha dedim, 4 vur dedim, vurdun. Tabur 3 vur. 2 vur. Tabur 1 sık. Tabur 1 sık. Tabur 2 sık. Tabur 3 vur. Tabur 2 vurma. Abi 3 vur diyorum bak. Tabur 3 vur diyorum, vurmuyorsun. Tabur 1 vur. Tabur 2 vurma. Tabur 3 sık. Tabur sık. Tabur vurma. Tabur son vuranı vuruyorum bundan sonra. Tabur dur. Tabur 1 sık. Tabur 2 vurma. Tabur 3 vur. 2 vur. Tabur 1 sık. Tabur 2 sık. Tabur sık. Tabur 1 vurma. Tabur 2 vur. 3 vur. Aha. Aha. Aha.
Olmadı.
Aha. Tabur 2 vurun dedim.
Tabur 2 vur dedim sen. Aynen.
Tabur 2 dedim. 2 vur diye hatırlıyorum ama ben neyse. Tabur 1 vur. Tabur 2 vur. Tabur 3 vurma. Tabur 1 sık. Tabur 2 sık. Tabur sık. Tabur vursana. Tabur vur. Koruma, son vuranı vur bundan sonra. Tamam, son vuran öldü beyler. Dizi geç kaldın kardeşim. Alexis. Reis burada mısın? Reis. İşler sıkıntıda Alexis. Alexis duyuyor musun reis? Reis işler sıkıntıda sıkıntıda. Kullar kaptan. Beyler kullar kaptı. Kullar değil de rulette kullara geç. Evet. Alexis çok sıkıntılardayım reis. Başlatıyorum beyler. Başlatıyorum. Başlattım. Başlattım. Ryzen Morg'daki cesetler mi?
Alexis.
Duydum biraz. Nereden duydun reis?
Alexis.
Şeyden mi? TS'den yazacağım şimdi sana ben. TS'den yazacağım reis. Geliyorum birazdan. Tamam hadi sık hadi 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 oğlum, bozuk mu lan bu amına koyayım?
Alexis ne var lan?
Aa, altıncısı bu. Bad Dreams yarrağı yedin.
Alexis aslan parçası ne yapıyorsun?
Bom. Aa, şansa bak, 6 gitti. Athena gitti.
Aa siktir.
Ne haber?
Athena mı kazandı? Tamam beyler devam edin.